Leyla, Hayat, Aşk, Adalet yeni bölümüyle pazar akşamı Now'da.
Biri benim canıma kastetmiş. Hem de kendi çatımın altında. yirmi dört saat bunu araştıracaksınız. Suçlu kimse bulacaksınız.
Yapanı sürüm sürüm süründüreceğim.
Ne zaman bitecek Nur? Bu içindeki kötülük ne olursa bitecek. Daha kaybedecek neyin kaldı senin?
Kaybedecek hiçbir şeyim yok.
Handan'ın oğlu Eren.
Leyla, Nur ve Mali'nin hayatı Yıldız Köşkü'nde yaşanan ayrılığın ardından bu kez Köroğlu Yalısı'nda kesişir.
Nasıl hallettin?
Nur yeni hikayesi ve yeni rolüyle Kahya yardımcısı olarak Köroğlu Yalısı'nda çalışmaya başlamıştır. Aile Nur'un gerçek kimliğinden ve gerçek amacından habersizdir. Nur bir yandan renkli ve gizemli aile üyelerini tanımaya çalışırken, diğer yandan ise Leyla ve Mali'nin şantajlarıyla başa çıkmaya çalışır. Mali, Nur'un kendisini yalıya alması için baskı yaparken, Leyla ise uçakta tanıştığı aile üyesi Eren'i korumak için Nur ile karşı karşıya gelir. Leyla, Eren'in kim olduğunu ve annesi Handan'ın nasıl öldüğünü öğrendiğinde ise şoke olur. Heyecanın doruğa çıktığı finalde Köroğlu Yalısı'nın patronu Vedat Köroğlu'nun ölümle burun buruna gelmesi tüm gözleri Nur'a çevirecektir.